Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink haberlere çıktı. Haberlerde başta Lisa'nın başarılarından bahsettiler, ardından Lisa'nın kendi Instagram hesabından paylaştığı gönderiyi gösterdiler ve Lisa'nın da yardım yaptığını söylediler. Ses telifli olduğu için söylenenleri haberin üzerine yazdım. Neyse, o görüntülere bakalım.
Dünyaca ünlü K-pop grubu Blackpink'in kariyerine solo olarak devam eden üyesi Lisa, üç kez Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı.
Yani Lisa'nın Türk Haber kanalında çıkması çok güzel bir şey. Hele Türkiye depremine yardımda bulunduğu için çıkması daha güzel bir davranış. Eminim kendince yardım da yapmıştır. Hem kariyerinde hem de iyilik yapmakta çok iyi. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.